Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. yedinci sınıf matematik on altı on yedi Kasım'da yapılan online deneme sınavının çözümlerini yapacağız. Birinci soru ile başlıyoruz. Eksi üç artı dokuz parantez içine bakalım. Köşeli parantezimi açtım. altı çarpı eksi iki artı dört çarpı eksi on nedir? Eksi kırk eksi on dört, kapattım parantezimi, bölü eksi üç. Şimdi altı ile eksi ikiyi çarptım. Eksi on iki. Burası eksi elli iki yaptı. Eksi elli iki ile de eksi on dördü topladığımızda eksi altmış altı yaptı. Eksi altmış altıyı eksi üçe bölüyoruz. Eksinin eksiye bölümü artıdır. altmış altıyı üçe böldüğümüzde yirmi iki olur. Cevabımız C şıkkı olacak. ikiye bakalım. Aşağıda Ayşe ve Emre'nin hazırladığı kağıtlar verilmiş. Ayşe elindeki kağıtlardan hangisini Emre'ye verirse üzerindeki tam sayıların çarpımı birbirine eşit olacak diyor. Bakalım. iki kere dört sekiz, seksen çarpı eksi beş on altı, on altı ile beş çarptığımızda seksen. Bu beşi geçirsek buraya ne kaldı yukarıda? iki, dört, on kaldı. iki kere dört sekiz, seksen. Eksi beşi geçirdik buraya. Eksi bir ile ikiyi çarptım. Eksi iki, eksi on altı, eksi on altı ile eksi beşi çarptığımızda bakın buradan eksi ile eksinin çarpımı artı. on altı çarpı beş seksen yaptı. O zaman cevabımız ne olacak? B şıkkı eksi beş olacak. üçe bakalım. Ee, soldan sağa ve yukarıdan aşağıya eksi yetmiş iki yapıyormuş. Eksi on iki ile eksi biri çarptım. on iki. Eksi yetmiş iki olması için buraya ne yazmam lazım? Eksi altı yazmam lazım. Eksi altı ile üçü çarptım. Eksi on sekiz buraya eksi dört yazmam lazım. Ki ne olsun? Bu kısmı e, eksi yetmiş iki değil artı yetmiş iki oluyor. Eksi artı dört yazdım. Eksi on sekiz çarptığımızda eksi yetmiş iki. Burası yetmiş iki yaptı. O zaman buraya ne yazıyorum? Eksi bir yazdım. Buradan da eksi bir ile dördü çarptım. Eksi dört çarpı k ne yapacak? Eksi yetmiş iki yapacak. O yüzden bizim cevabımız ne olur burada? Cevabımız burada on sekiz olur. Eksi dört ile on sekizi çarptığımızda eksi yetmiş iki yapar. Cevabımız D şıkkı olacak. dörde bakalım. En küçük üç basamaklı tam sayı. Nedir en küçük üç basamaklı tam sayı? Eksi dokuz yüz doksan dokuz. Toplamaya göre tersi artı dokuz yüz doksan dokuz. En büyük iki basamaklı tam sayı doksan dokuz. Toplamaya göre tersi eksi doksan dokuz. Bunların toplamını istiyor bizden. Artı dokuz yüz olacak. Cevabımız C şıkkı olacak.
beşe bakalım. Her iki yüz metrede bir derece azalıyormuş. Ee, deniz seviyesi eksi altı. Birisi üç bin iki yüze tırmanmış. Diğerisi de nedir? Dağın yarısına kadar, yani bin altı yüze kadar tırmanmış. İkisinin sıcaklık değerleri toplamı diyor. Şimdi üç bin iki yüzü iki yüze bölersem ne olur? on altı derece sıcaklık düşecek. Yani zirvedeki en yukarı çıkan nedir? Ee, eksi altı, on altı daha düşecek. Zirve eksi yirmi iki derece olur. Diğeri bin altı yüze çıkan ise, e, sekiz derece düşer. Burada yarısı kadar. <coughs> Yarısına bakalım. Eksi altı, eksi sekiz ne oluyor? Eksi on dört derece gördüğünüz gibi. Bunların toplamını istiyor bizden. Eksi otuz altı derece olacak. Cevabımız C şıkkı olacak. altıya bakalım. Burada iki çemberin üzerinde yazılı tam sayıların çarpımı üstteki çembere yazılıyor. Eksi dört ile üçü çarptım. Eksi, eksi üç ile dördü çarptım. Eksi on iki. Eksi on iki ile neyi çarparsak eksi yetmiş iki yapar? Burası altı. O zaman burası da ne olacak? iki olacak. C yerine de ne yazdık? iki yazdık. Şimdi bakalım buradan A eksi B diyor. A kaç? altı eksi eksi on iki bölü C kaç? iki. Dolayısıyla buradan cevabımıza baktığımızda burası eksi iki olacak. Onu düzeltelim. Eksi iki çünkü eksi iki ile eksi üçün çarpımı altı yapar. Yukarısı artı on sekiz bölü eksi iki eşittir. Eksi dokuz olacak. Cevabımız D şıkkı. yediye bakalım. Aşağıda köşelerindeki dairelerdeki sayıların yazılı olduğu üç altıgen verilmiş. Bunların, e, içerisindeki sayıların çarpımı birbirine eşitmiş. Köşelerinde bulunan m eksi n'yi soruyor. Şimdi hepsinin yazılı olduğu bu var. dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı bir on iki, on iki ile eksi biri çarptım. Eksi on iki, eksi yirmi dört, eksi yirmi dört ile eksi ikiyi çarptım. Artı kırk sekiz. Demek ki artı kırk sekiz olacak. Şimdi buraya bakalım. Ee, bir ile eksi on ikiyi çarptım. Eksi on iki. Ee, eksi dört ile çarptım. Artı kırk sekiz. Ee, hatta şöyle yazayım. Şunu yazıyorum bakın. bir çarpı eksi on iki çarpı e, m'yi atlayayım. Eksi dört çarpı eksi bir çarpı eksi bir. Şimdi eksi bir ile eksi birin çarpımı bir yaptı. Bunun çarpımı, e, kırk sekiz yaptı. bir kere kırk sekiz zaten sonuç kırk sekiz. O yüzden m nedir? M eşittir birdir. Bunu yazdım. Şimdi buna bakalım. M bir buraya yazayım bunu.
Ee, eksi bir çarpı eksi bir çarpı n'yi atladım. Eksi iki çarpı e, on iki çarpı iki. Şimdi bunun çarpımı bir. Bunun çarpımı e, yirmi dört eksi kırk sekiz. Eksi kırk sekiz yaptı. Demek ki n kaç olacak? N yerine eksi bir yazacağım. Eksi bir yazarsam artı kırk sekize döner. N nedir? Eksi bir. M eksi n'yi soruyor bize. M eksi n eşittir. bir eksi eksi bir. Eksi eksi artı yaptı. Ne oldu sonucum? iki oldu. Cevabımız Denizli olacak. sekize bakalım. Burada bir kural vermiş. Kenar sayısı kuvvet oluyor. O zaman eksi birin bulunduğu şey nedir? Altıgen. Eksi bir üzeri altı artı eksi beş üzeri üç artı üç üzeri dört. Eksi birin kuvveti çift olduğu için sonuç pozitif olacak. Artı bir. Eksi beşin kuvveti tek olduğu için sonuç negatif. Eksi yüz yirmi beş artı üç üzeri dört seksen bir. seksen bir bir daha seksen iki. yüz yirmi beşten seksen ikiyi çıkaralım. Çünkü yüz yirmi beş eksi olduğu için ne oluyor? üç, kırk üç. Ne olacak sonucumuz? Eksi kırk üç olacak. Cevabımız B şıkkı olacak. dokuza geldik. Burada bakalım. E, yedi ile toplamış iki olmuş. Demek ki K nedir? Eksi beş. K eksi beş. Eksi üç ile çarpıyorum. E, L on beş. on beşi beşe bölüyorum. M üç. O zaman eksi beş üzeri üç eksi on beş. Şimdi eksi beş üzeri üç nedir? Kuvvetimiz tek olduğu için negatif. Eksi yüz yirmi beş. Eksi yüz yirmi beş ile eksi on beşi birleştirdiğimizde eksi yüz kırk elde ederiz. Cevabımız ne olacak? Eksi yüz kırk. Adana. ona bakalım, onuncu sorumuza. Aşağıda verilmiş burada. Ne diyor? Ege bölgesinde en düşük sıcaklık. En düşük sıcaklık nedir? Eksi iki. Doğu Anadolu'daki en yüksek sıcaklık e, eksi on iki. Farkı soruyor. Eksi ikiden eksi on ikiyi çıkarıyoruz. Eksi eksi ne oldu? Artı. Eksi iki artı on iki. Farkımız ne oldu? on derece olmuş olacak farkımız B şıkkı olacak. on bire bakalım. Ee, yukarıda pozitif rasyonel sayıları alıp kutuya atıyormuş. Pozitif rasyonel sayıları. Bakın bu devirli pozitif rasyonel sayıdır. Kutuya gider. Eksi dokuz kalır. sıfır bölü on iki sıfırdır. Pozitif değil. Ne pozitiftir? Negatiftir. Bu da kalır.
Eksinin eksiye bölümü artı beş, bu gider. on dokuz bölü sıfır, bakın bu tanımsız, bu rasyonel sayı değildir. Çünkü paydası sıfır olamaz. Bu negatif gitti. Bu negatif gitti. Bakın bu eksi var. Bir de aşağıda var. Pozitife dönüyor. Bu da gidiyor. üç bölü on dört bu da gidiyor. Ne kalıyor bizim elimizde o zaman? Şöyle baktığımızda hemen bakalım. Ee, şu negatif. Negatifler kalacak. Pozitifler gidiyor. Bu kaldı. O zaman eksi dokuz kalır. sıfır bölü on iki kalır. Bu sıfır ne pozitiftir ne de negatiftir. on dokuz bölü sıfır kalır. Çünkü bu da rasyonel sayı değil. Eksi üç yetmiş beş kalır. Ee, başka kalacak var mı? dokuz bölü eksi yirmi de kalır. Şunu şöyle silelim. Şu eksi gibi durmasın. Heh. Şunu da çizgiyi silelim. Hı. Bu da kalır. Çünkü negatif. Eksi dokuz bölü yirmi de kalır. Bunlar kaldı. Bunlar negatif olanlar. Şıklara baktığımızda D şıkkında sıfır bölü on iki, eksi dokuz, on dokuz bölü sıfır, eksi üç yetmiş beş, eksi dokuz bölü yirmi. Bunlar ne olur? Negatifler. Burada dikkat etmemiz gereken on dokuz bölü sıfırın rasyonel olmadığı, sıfır bölü on ikinin de e, işaretinin olmadığına dikkat edelim. on ikiye bakalım. on ikide on santimetrelik cetvel diyor boyu. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tam. Kaç tane gitmiş burada? bir, iki, üç, dört, altı tam dört bölü on. Bunu altı kere on altmış. altmış dört bölü on. Bunu da sadeleştirirsek otuz iki bölü beş olarak yazabiliriz. Cevabımız B şıkkı olacak. on üçe bakalım. Burada bir bütün var. Bir de bir bölü üç var. Bakın bir tam bir bölü üç. Bu da nedir? Ee, bir tam bir bölü üç. Bakın bir bölü üçün biz bunu şöyle de yazabiliriz. bir tam üç bölü dokuz. Bak bunun üç bölü dokuz. Bu bir bölü üç aynı zamanda devirlidir. Ne olacak bu da? bir tam e, onda üç. üç ne olacak? Devirli olacak. Cevabımız Ceyhan olacak. on dörde bakalım. Bir devirli daha. Devirlinin kuralını vermiş burada. on dokuz. Bakın sayıyı aynen yazıyoruz. Çizgisizi çıkarıyoruz. Virgülden sonra kaç tane çizgi var? iki tane. iki tane dokuz koyuyoruz. doksan dokuz. on dokuz bölü doksan dokuz. Diğerine bakıyorum. Sayıyı aynen yazıyorum. Çizgisiz ikiyi çıkarıyorum. iki yüz on bir bölü virgülden sonra iki tane çizgili var. Ne oldu? doksan dokuz. Bunların farkını soruyor. iki yüz on bir bölü doksan dokuzdan on dokuz bölü doksan dokuzu çıkarıyorum. yüz doksan iki bölü doksan dokuz. Böyle bir şey yok şıklarda ama bunu üç ile sadeleştirebiliriz. üçe böldüğümde altmış dört, üçe böldüğümde otuz üç olur. Cevabımız D şıkkı altmış dört bölü otuz üç olur.
on beşe bakalım. Burada K nedir? K eksi yedidir. L de eksi buradan e, üçtür. Buradan bakıyorum. K özür dilerim. K buradan beş olacak. Burada bakın şeyimiz e, eksi beş olacak. Çünkü eksi beşi eksi yediye böldüğümde artı olması lazım. Eksi beş. L ise buradan ne olması lazım? Pozitif olduğu için burası eksi sekiz olması lazım. Çünkü eksi sekiz olursa eksinin eksiye bölümü artı olur. Bunların ikisinin toplamını soruyor bize. Toplamı ne olacak? Eksi on üç olacak. Cevabımız A şıkkı. Bakalım burada en yakın diyor. Sayı doğrusunda yerleştirdiğimizde burası sıfır. Ee, burası bir bölü iki. Ondan sonra eksi dokuz bölü dört, e, eksi ikiden de ileri geride kalıyor. E, eksi iki. Şurada bir yerde. Eksi yedi bölü iki nedir? E, bir, iki, üç, üç buçuk. üç ile dördün arasında. Ha, pardon. Eksi dört, e, eksi yedi bölü iki olduğu için eksi üç ile eksi dördün arasında. Dolayısıyla en yakın burada birbirine bir bölü iki ile üç bölü beş bölü dört vardır. Yarımla e, bir yirmi beş arasında beş bölü dört. Bakın beş bölü dörtten bir bölü ikiyi çıkaralım. beş bölü dörtten bunu iki bölü dört yazalım. beş bölü dörtten iki bölü dördü çıkardığımızda üç bölü dört. Bunu da ondalıklı yazmak için yirmi beş ile genişletebilirsiniz. yetmiş beş bölü yüz, o da ne yapar? sıfır tam yüzde yetmiş beş olacak cevabımız B şıkkı. on yediye bakalım. Eksi altıdan şimdi on iki tane tam sayı varsa burada on bir tane aralık vardır. Bakın iki tam sayının arası bir aralıktır. O zaman eksi on altı ile altının arası yirmi iki. yirmi ikiyi on bire bölersem her bir aralık ne olacak? iki. İkişer ardışık gidecek demek ki bu sayılar. Eksi on altı, eksi on dört, eksi on iki, eksi on, eksi sekiz, eksi altı, e, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı. Şimdi tam ortadaki iki sayı diyor. on iki sayı varsa beş bir tarafa beş bir tarafa ayıralım. iki, üç, dört, beş. beş bu tarafa kalsın. bir, iki, üç, dört, beş. beş bu tarafa kalsın. Ortada bu ikisi kalır. Eksi altı ile eksi dördün çarpımı da artı yirmi dört yapar. Cevabımız D şıkkı olacak. on sekize bakalım. Doruk yukarıda hedef tahtasına atış yapıyor. Ee, çift ise ne diyor? Pardon. E, tek ise karesi, çift ise küpü. Şimdi eksi üç tek. O zaman ne alacağız? Karesini alıyoruz. Eksi üçün karesi dokuz. dört çift dördün küpünü alıyoruz. dördün küpü altmış dört. Eksi iki çift eksi ikinin ne yapıyoruz? Eksi ikinin burada ee, küpünü.
Eksi sekiz. dokuz e, burada tek sayı dokuzun karesini alıyoruz. seksen bir. Toplayalım bunları. seksen bir, dokuz daha doksan. doksan. E, buradan doksanı ekledik. Ne oldu buradan şey yaptığımızda? doksan, altmış dört daha. doksan, altmış dört daha yüz elli dört. Şuraya yazalım. doksan artı altmış dört eksi sekiz var bir de. Burası yüz elli dört oldu. yüz elli dörtten de sekizi çıkardığımızda yüz kırk altı olur cevabımız. B şıkkı olacak. on dokuza geldik. on dokuz birazcık e, dikkat sorusuydu. En çok hata yapılan sorulardan bir tanesi. Diyor ki e, pozitif bir tam sayı söylüyor. E, bir sayının karesi ya da küpü şeklinde yazılabiliyorsa iki tane. Hem karesi hem küpü şeklinde yazılabiliyorsa üç tane. Şimdi birden başlıyor. bir hem karesidir birin hem küpü birdir. O zaman bundan üç tane alıyorsunuz. dört ikinin karesidir. iki tane alıyoruz. dokuz üçün karesidir. iki tane alıyoruz. E, iki tane. on altı ikinin karesi, iki, dördün karesi iki tane alıyoruz. yirmi yedi üçün, hatta yirmi beş var. beşin karesi iki tane alıyoruz. yirmi yedi üçün küpü iki tane alıyoruz. otuz altı altının karesi iki tane alıyoruz. kırk dokuz e, yedinin karesi iki tane alıyoruz. altmış dört e, hem sekizin karesi hem de dördün küpü üçüncü kuvvet. O zaman üç tane alıyoruz. Kaç tane oldu bir sayalım. Hatta seksen biri de yazayım. seksen bir iki tane alıyoruz. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki. Burada unuttuğumuz bir şey var mı? Bakalım. bir, üç tane dedik. dört, iki tane dedik. sekiz var bir de şurada. sekizi unuttuk. sekiz, ikinin küpü, iki tane de burada. Toplam ne yapıyor? yirmi dört taneyi bulduk. Burada yirmi dört tane şu anda aldık. Şimdi gelip hemen seksen bir işaretlemiyoruz. Bakın burada ne diyor? En çok diyor. Genelde direkt seksen bir işaretlenmiş. En çok dediği için devam edebilir saymaya Fatih. Yani bir sayının karesi ve küpü olasıya kadar, onun karesi yüze kadar devam edebilir. yüz dediğinde e, ne olması lazım? iki tane daha alması lazım ama yüzü söylemez. En son doksan dokuza kadar devam edebiliriz. O yüzden cevabımız ne olacak? doksan dokuz olacak. En çok söylediği sayı doksan dokuz olur. Burada cevabımız B şıkkı olacak. Buraya bakalım. Ee, yüz kırk bir ve yüz elli bir poli, e, burada palindrom sayı, yani tersinden de okunuşu aynı. E, yüz kırk beşten büyük diyor. yüz kırk beşten büyük, e, yüz kırk altı, yüz kırk yedi olmaz zaten. yüz elli bir yazarım değil mi? yüz elli bir en küçük. dokuz yüz otuz beşten küçük.
dokuz, dokuzlu bir şey olması lazım. dokuz yüz yirmi dokuzu ne yapabiliriz? Buradan yazabiliriz dokuz yüz yirmi dokuzu. Bunların toplamını istiyor bizden. dokuz yüz yirmi dokuzla yüz elli biri topluyorum. on, sekiz, bin seksen yapar. Cevabımız Denizli olacak. Evet. Böylece yedinci sınıf çözümlerimizi tamamlamış olduk. Sonraki denemelerimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.